Orbital Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası S Testi e, Tuzlar üç Test dokuz ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıdaki tuzlardan hangilerinin sulu çözeltilerinin özelliği doğru olarak verilmiştir? O zaman sodyum nitrat tuzunu oluşturan asit ve bazları yazalım arkadaşlar. Sodyum hidroksit ve e, nitrik asitten oluşur. Bunun katyonu, bunun anyonu. İkisi de kuvvetli olduğu için nötrdür. E, amonyak ve hidroklorik asitten oluşur. Hidroklorik asit kuvvetli asit, amonyak zayıf baz olduğu için asit özelliği gösterir. E, sodyum hidroksit ve karbonik asitten oluşur. Karbonik asit zayıf asit, sodyum hidroksit kuvvetli baz olduğu için bazik özellik gösterir. İkinci sorumuzda yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde tuz oluşur? Karbondioksit asit oksittir. Bazlarla reaksiyonundan tuz ve e, su oluşturur. Buradan sodyum karbonat ve H iki O oluşacaktır arkadaşlar. Tuz oluşur dediği için oluşur. Sodyum oksit bazik oksittir. Metallerin oksiti asitlerle reaksiyonundan tuz ve su oluşur. Sodyum klorür ve H iki O oluşacaktır. Karbondioksit asit oksit, sodyum oksit de bazik oksittir. İkisinin reaksiyonundan tuz oluşur arkadaşlar. Sodyum karbonat tuzu oluşur. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki deneyde bir balon içerisinde sodyum bikarbonatın tuzu yeterince ısıtıldığında bir miktar çamaşır sodası oluşmuş ve U kabında A tüpünde X sıvısı, B tüpünde Y gazı oluşmuştur. X sıvısı burada oluşmuş, burada da Y gazı oluşmuş. Ayrıca B tüpündeki kireç suyu bulandırmıştır. B tüpündeki kireç suyu bulanmıştır. Evet, buna göre X ve Y bileşikleri aşağıdakilerden hangisidir? Sodyum bikarbonat bileşiğimiz şudur arkadaşlar. Yemek sodası. Bunu ısıttığımız zaman şurada vermiş zaten. E, yeterince ısında bir miktar çamaşır sodası oluşmuş. Sodyum karbonat oluşur. E, sodyum karbonat oluşmuş. E, karbondioksit gazı açığa çıkmış. E, evet. O da kireç suyunu bulandırmıştır. Şuradaki karbondioksit gazıdır. O da kireç suyunu bulandırmıştır. Diğer tarafta ise su toplanmış. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani bunun reaksiyon neticesinde H iki O ve karbondioksit gazı açığa çıkar. Şuradan iki aldığımızda da reaksiyon denk olur. Dördüncü sorumuzda saf suya oda sıcaklığında bir miktar sodyum karbonat katısı ekleniyor ve çözülüyor. Oluşan çözelti ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Birinci öncül yanlıştır. Ee, iyonik yapılı bir bileşik olduğu için su içerisinde iyonları içerecektir. Sodyum artı bir iyonları, karbonat eksi iki iyonları. Onun için elektrik akımı iletkenliği vardır. Bazik özellik gösterdiği için de pH değeri yediden büyüktür.
Beşinci soruda yukarıdaki bazı kullanım alanları verilen bileşiğin yaygın adının adı aşağıdakilerden hangisidir? Pencere camı yapımında, suların sertliğinin gider, giderilmesinde, o zaman sodyum iyonu içerecek. Sofra tuzu olabilir, nişadır olmaz. Nişadır amonyum klorür. Çamaşır sodası olabilir. Yapısında sodyum iyonu veya potasyum iyonu içerecek. Çamaşır sodasında da sodyum iyonu var, sodyum karbonat. Gühercile, sodyum nitrat, potasyum nitrat olabilir yani sodyum olduğu için. Ama temizlik maddesi olarak kullanılır dediği için gühercile olmaz. Alçı taşı da olmaz arkadaşlar. Temizlik maddesi olarak kullanıldığı için çamaşır sodası doğru cevabımızdır. Oda koşullarında formülleri ve sulu çözeltilerin pH'ları verilen tuzlar ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Ee, bazik tuz, bazik tuz, asidik tuz ve de nötr tuzdur bu tuzlarımız. Amonyum klorür tuzunun sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Doğrudur. Sodyum karbonat tuzu bazlar ile tepkime verir. Kendisi bazik tuzdur. Bazlar ile tepkime vermez. Sodyum klorür tuzu suya atıldığında sodyum artı bir ve klor eksi bir iyonları şeklinde iyonlaşır ifadesi doğrudur. Yedinci sorumuzda yukarıdaki yaygın adları verilen tuzların formülleriyle eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Nişadır, amonyum e, klorürdür. Gühercile, potasyum nitrat, sodyum nitrat. Yemek sodası ise arkadaşlar e, sodyum bikarbonattır. Sekizinci sorumuzda kalsiyum karbonat bileşiği ile ilgili olarak sistematik adı kalsiyum karbonattır. Yerleşik adı, yaygın adı kireç taşıdır. Asitlerle tepkimesinden karbondioksit gazı açığa çıkar. Yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Asitlerle reaksiyona girdiğinde tuz, su ve karbondioksit gazı açığa çıkartır. Dokuzuncu sorumuzda tuzlarla ilgili yukarıdaki verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir, katı halde iletmezler. Oda sıcaklığında tamamı katı halde bulunur. Katı halde bulundukları için de kristal yapıdadırlar. Yani molekülleri belirli bir düzende istiflenmiştir. Kristal katıdır bunlar arkadaşlar. Onuncu sorumuzda yukarıdaki tepkime ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Baz, asit, bir asit baz tepkimesi, amonyum klorür tuzu asidimiz, kuvvetli asit, bazımız zayıf baz olduğu için kuvvetliden tarafa çeker, asidik tuz olur. Amonyum klorür asidik bir tuzdur. Amonyum klorür tuzu suda çok iyi çözünür. Yapısında amonyum artı bir iyonu içeren tuzlar suda çok iyi çözünürler arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. on birinci sorumuzda e, formik asit, zayıf asit, sodyum hidroksit kuvvetli baz. Yukarıdaki verilen bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Bu ikisinin tepkimesinden elde edilen H C O O N A bileşiği sodyum e, format ve H iki O elde edilir. Elde edilen sodyum format şu kuvvetli olduğu için bazik bir tuzdur. Sodyum hidroksit suda iyi çözünür. Asetik asit suda tamamen iyonlarına ayrışır ifadesi yanlıştır. Şu grubu içeren bileşikler organik asitlerdi ve organik asitlerin tamamı zayıf asittir. Su içerisinde yüzde yüz iyonlaşmazlar. Yeni bir testte yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.